Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Trabzon'dan sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Umarım ki iyisinizdir. Beni soracak olursanız şükürler olsun ki ben de iyiyim. Şimdi az önce izlediğiniz gibi tavukları yemlemeye geldim. Tavukları yemledim. Şimdi onları yemlerini yiyorlar. Bugünümden biraz bahsedecek olursam size, havayı da gördünüz. Duman, çise, hava bir şey, bir çebel havası var şu anda. Ama tabii ki 10-15 gündürlük güneşe, rüzgara, o sıcağa kavrulmaya göre bunun bir kötü yanı da olacaktı yani. O da bu şekilde işte duman, çise, yağmur halinde devam ediyor. Şimdi ne o kızım ne? Şimdi şöyle bir şey. Bugün hayvanları çözmeyeceğim. Niye çözmeyeceğim? Çünkü karanfil durdu. Tutmada tutmayacağım, onu kurbana vereceğim. O yüzden şimdi sığırlar çok atlay. Rahat bırakmıyor onları. Yayılıma çıkarsam hava da bozuk, yerler çok ıslak biliyorsunuz. Yaşmaklı doğum yapacak. Ama henüz doğum yapmadı. Gününden yukarı gidiyor, 5-6 gündür gününden yukarı gidiyor. O Allah göstermesin kayar mayar düşer, bir şey olur. Hem de karanfil durduğu için şimdi hayvanları rahat bırakmayacak, atlamaya çalışacak, otlatmayacak onları. O yüzden dedim ki bugün sığırları çıkarmayayım, sığırları çıkarmayacağım. Bugün böyle ortaya karışık bir gün yaşayacak. Bununla tabii ki sizler de şahit olacaksınız. Şimdi <clears throat> ahırdan çıktım, hayvanları yedirdim.
Onları şimdi göstermeyeceğim size ama akşam ahırına indiğim zaman karanfilin durumunu, yaşmaklının durumunu sizlere gösteririm. Yaşmaklıyı iki defadır sağıyorum. Niye sağıyorum? Daha henüz doğum yapmadı dediğim gibi ama memelerine süt endi ve damlatı, yani tutamay sütü memesinde. O süt şimdi memesinde durursa öyle ağırtır memelerini. Ondan dolayı böyle yani günde bir kez ve iki günde bir sağarım, bir memesini bir boşaltırım ki memeleri ağarmasın diye. O zaman şimdi yavaş yavaş videomuza devam edelim. Dediğim gibi doğaçlama bir video olacak. Konuşmada konuşamadım, Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi de yumurtalarımızı toplayalım. Maşallah demeyi unutmayın. Şimdi tavuğumuz bu şekilde. Ne oldu kız? Hı? Altından yumurtaları alalım. Bismillah. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Ben şimdi diğer folluklardan yumurtaları buraya topladım. Bu üçkağıtçı da geldi, aman onların üstüne yattı. İki tane de kosum var bu arada. Bugün onları da hatta kondurabiliriz da. Yer yok kondurmaya. Nereye kondursam diye düşünüyorum. Porselenlerden ve kukullu tavuklardan konduracağım. Evet. Bu da son böyle minimum yumurta koyduğumuz bu kadar. Şimdi hava sıcakken birdenbire şey yapınca, soğuyunca tavuklarımız yumurtayı azladı. Maşallah subhanallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Bunlar da kosi konduracağım tavuğun yumurtalarını topladım öyle 4-5 günlük. Kukullu yumurtası. Kukullu tavuk yumurtası bu şekilde. Bunları bakalım şimdi bugün kondurabilirim belki. Şimdi burayı kapatalım. Şimdi eve çıkacağım. Abi külleri de unutmayalım. Bir daha yem getirirken lazım çünkü. Şimdi eve çıkarım, bakayım ne yaparız evde bugün. Hava cil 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 ya. En sevmediğim hava tipi arkadaşlar ya. En sevmediğim, nefret ettiğim hava tipi. Şimdi bakın size ne göstereceğim. Şimdi kameramı çevireyim. Evet bakın. Biz bunlara vargit çiçeği deriz. Böyle Ağustos'un sonu, Eylül'ün başı gibi açmaya başlarlar. Vargit çiçeği. Bunun beyazı da var. Şey adı, bilimsel adı acı çiğdem diyorlar bunlara. Biz vargit çiçeği diyoruz.
Bu şekilde açmaya başladılar ama bunları tavuklar hallettim. <laughs> Şimdi daha güzellerini çimenlerde şimdi biraz daha yeni yeni açaylar. Çok güzel bir görüntü, çok güzel bir hava kataylar yaylaya. Onlar da ilerleyen zamanda açtıkça tabii ki sizlere göstereceğim. Biz de hayat bu şekilde gündelik olarak devam ediyor gidiyor. Aa, bakın bakın şurada varmış şimdi. Göstereceğim size, bir çıkayım. Şimdi tekrardan kameramı çevireyim. Şunların güzelliğine bakın. Mevlam neler yaratıyor. Bunlar tabii ki böyle şimdiden sonra daha çok böyle mor ve beyaz şekilde açar. Bu gördüğünüz mor pembesi işte. Bol bol açacak. O zaman çok daha güzel görüntü katay. Onları da size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi akşama az kaldı. 2-3 saatlik bir zaman kaldı akşama. Şimdi şey yapacağım. Ahıra ineceğim. Yağmur yağmaya yine devam ediyor. Ama ahırın lambaları kesildi, bozuldu. Şimdi önce bir onları tamir edeyim de. Oh. Onları şimdi bir tamir edeceğim. Bakalım sıkıntısı ne? Bir tanesinin kablosu kesildi. O yüzden yanmay da. Diğerinde bakayım niye yanmay. Bunun da düğünde galiba sıkıntı var. Şimdi onu da göstereyim size. Bir tanesi bu. Bunun büyük bir ihtimalle şu düğünün içine şu çabalayan kısım var ya, bu bozuldu diye tahmin ediyorum ben. Yoksa yanması lazım. Bakalım şimdi. Evet, bakın şöyle elektrik geliyor buna. Bunda sıkıntı var. Bu yuva bozuldu. Lamba tam buna sıkışıp da arka kısmı böyle buraya temas edip yanmay. Bunun büyük bir ihtimal bu tüyü değişmemiz gerekecek de tüyü var mı acaba? Onu bilmiyorum. Şimdi diğeri şeyimiz de bu. Bunun sıkıntısı da şu arkasında şey yaptı. Bakın şurada belli oluyor. La dur, yama beni kız. Bu da buradan şu kabloya eklenecek şimdi. Ben şimdi onları bir yapayım. Ondan sonra yine devam ederiz. Bakın burada kim var? Zilli. Evet, onun da altını değiştim. Kızım. Böyle çayır tozu mereğin altından sildirdik. Bunun altına seriyoruz onları. Aşkım.
Aç mı oldun? Acıktın mı? Çok mu acıktın sen? Sen çok mu acıktın? Bırak abi. Evet, şu şekilde arkadaşlar, bu lambayı yaptım. Diğerini yapamadım. Bunun tüyü bozuldu. Ondan dolayı onu yapamadım. Şimdi yaşmaklıyı göstereyim size. Yaşmaklının sancısı başladı yavaş yavaş. Şimdi ışığın önüne geçince karanlık olur. Şöyle şeyler, yani hafiften bir sancısı var. Büyük bir ihtimal bugün sabaha karşı doğum yapar diye umarım. Büyük bir ihtimal gece sabaha karşı yapar. Değil mi yaşmaklı? Mecbur kollayacağız onu. Şimdi <clears throat> duran hayvanımız da hemen burada. Şu karanfil. Şu an teveye bayağı sindi. Bunu kurbana vereceğim. O yüzden tutmayacağım onu. Şimdi onu diyorum kendi kendime ki yani geçen sene 7 ay üzerine yüklü olduydu. Şimdi bu sene kurbana verecek dedik onu ya. 2,5 ay üzerine geldi. Şimdi bizler hayvanların nasıl durduğunu, anlıyoruz onu göstereyim size. Şimdi telefonu inşallah bir şey olmaz. Kara kız dön aşağı sen. İnşallah gösterebilirim. Dön aşağı. Gel aşağı yürü. Ya gel aşağı, o yenecek bir şey değil. Gel. Şimdi nasıl da yapacağım onu? Biri çekse anca. Gel. Allah atlasın onu. <laughs> Ya, İnşallah kameraya yansımıştır, işte bu şekilde anlayabilirsiniz. Yani Karadeniz'de biz hayvanlarımızın durduğunu en belirgin bu şekilde anlarız. Tabii ki tevek dökü, üstü büyüğü, işte kızarıklık oluyor onda falan. Sütü kesiliyor, işte yemesi içmesi kesiliyor. Bunlar hep şeydir. Yani kızgınlığa geldiğini belli eder. Kızgınlığın belirtileridir. Ama bizim bu yörede en iyi biz bu şekilde anlarız. Şimdi kimi hayvan kızgınlığa geliyor ama atlamay, kimisi sığların üstünden icinmiyor, kimisi tevek dökmüyor gibi gibi şeyler oluyor. En iyi biz böyle atladığı zaman, bir de tevek döktüğü zaman tamam diyoruz. Bu garanti durdu, boğaya geldi. Değil mi kızım? Ama seni tutmayacağım. Ya kara kız dur.
Neyse abi, telefona bir şey olacak da ondan sonra başka video çekmeye başka bir şeyim kalmay. Yani umarım ki inşallah yansıdı. Şimdi bakacağım yansıyıp yansımadığını. Şimdi ne yapacağım? Şimdi önce hayvanlarımı güzel bir içireceğim. Ondan sonra önlerini koyacağım. Ondan sonra sağacağım onları. Sağdıktan sonra bir daha bir su tutacağım onları. İçen gene içer. Ondan sonra koyu önlerini çıkacağım. Hayvanlarımı içirdim. Hepsi doyasıya içti. Şu şekilde. Şimdi de önlerine şey koydum. Lifor çayırı koyduk. Köyde fındık altının liforudur bu. Fındık toplarken altını biçtik. Bunun içinde kafkal da var. Yani fındık kafkalı da var bunda. Şimdi her hayvan fındık kafkalını yemez. Kimisi yiyor, kimisi yemiyor. Yaş olduğu zaman, eğer fındık kafkalı yaş ise o zaman daha güzel yiyor. Yani o zaman çoğu yiyor. Ama kuruysa hayvanların çoğu seçiyor. Ama şimdi biz de kakıda liforun içinden, çayın içinden o kadar kafkalı seçebilecek halimiz yok. Bu dalından biçilmeden önce, fındığın altı biçilmeden önce dalından düşen fındıkların kafkalı bu. Yoksa tabii ki diğer kafkallar toplandı hep. Dediğim gibi içinden seçecek halimiz yok. Yediklerini yerler, yemedikleri bağıntılarında kalır. Sabahtan süpürür onu dışarı atarız zaten. O sıkıntı değil. Bu şekilde bunların önüne de koyduk. Tahminimce bunlar, bu buzağılar yemeyecek kafkalı. Öyle tahmin ediyorum. Sabah bakacağım şimdi. Ne kadar bıraktılar, ne kadar yediler. Acı olan sığır her türlü önü yer. Ama acı olmayan sığır yemez. Bir de <clears throat> Yadigar Hanım. Yadigar Hanım da pek sevmedi onu. Gözükme de gözükmüyor ama seçerek yiyor. Böyle munzur munzur yiyor Yadigar Hanım. Şimdi hayvanlarımı sağacağım. Ondan sonra tekrar bir su tutacağım onlara. Ondan sonra da bir daha içen içen, içmeyen işte sabah anca içer bir daha. Öğlerini koyup çıkacağım. Arkadaşlar şimdi sabah oldu. Akşam <clears throat> bildiğiniz gibi böyle fındık altın liforunu koyduydum öğlerine. Onda da fındık kafkalı var dediydim. Yani peşine kalan bu. Yani bu da en hışırı. Şöyle göstereyim size, en hışırı işte. Bakın böyle, Allah'tan bunları sığırlar yemiyor yani. Böyle karış arasında çalısı çırpısı yani. Fındık kafkalı yok yani bundan neredeyse, böyle çok ufak tefek var. Bu ineklerin önündekiler.
Hemen buraya gelelim. Çek kafanı kızım. Çek. Evet. Bakın. Bu da buzağların önünde kalanlar. Bu şekilde. Bakın bunda <laughs> fındık bile var yani. <laughs> O döküldü karıştı içine ya, fındık bile var onda. Burada bu şekilde yani demek ki bu fındık kafkali tamamen yaş olsa bunu çoğu yer, özellikle bir lifonun çayırın arasına karışsa çoğu hayvan bunu yer yani. Ha, yemezse şu şekilde olabilir. Atayım ki hayvanı biraz aç bırakırsınız. Hayvanı biraz aç bırakırsınız. Önünü kodunuz samanı işte ne bileyim çayırı, yoncayı daha az koyarsınız. Fındık kafkalı koyarsınız. O zaman yer yani. Gel bili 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 gel. Çakır. Oğlum haydi. Haydi oğlum. Arkadaşlar havaya bakın ya. Resmen kar havası var ya. Şuraya bakın. Bildiğiniz kar havası var. Evet arkadaşlar. Havayı gördünüz. Bildiğiniz kar havası var yani. Böyle öyle bir soğuk var ki esi yağ bir şeklinde. Bir kesi bir takay. Şimdi bizim suyumuz akmay. Komşunun suyunu kullanıyoruz. Onlara lazım olduğu zaman kesiler. Olmadığı zaman bağlayırız biz suyu depoya. Depoyu dolduruyoruz. Şimdi de onu bakmaya gidiyoruz. Ay. Onurcuğumla beraber. Oğlum bırak o telefonu. Yarın gidiyorsun zaten. Evet Onur bu arada. Oğlum girsene katıracaksın. Seninle mi uğraşacağım? <laughs> Onur bu arada yarın askere gidiyor. Onur heyecanlı mısın?
Hiç heyecan yok. Sıfır.
Ciddi misin?
Aynen öyle.
Ciddisin yani.
5,5 aylık bir süreç. Geleceğiz Allah'ın izniyle.
5,5 aya mı düştü lan?
İzinleri kullanmazsan 5,5 ay.
<laughs> Ay, o da doğru. Biz 12 ay yaptık. Bizden büyükler 15 ay, 18 ay, 24 ay.
3 sene yapan var la Gomar'ı.
Var tabii oğlum. Bizim zamanımızda, benim zamanımda 12 aydı. Onur'un zamanında 6 aya düştü.
Şimdi diğer taraftan gari gitmiyoruz. Orası çayır. Ayaklarımız ıslanmasın diye. Buradan yukarı gidiyoruz. Sen yarın Bursa'ya gidiyorsun değil mi?
He?
Bursa'ya da.
Ne?
Bursa'ya gidiyorsun yarın da.
Ha, Bursa.
Askere teslim ne zaman?
Allah nasip ederse 15'inde teslim oluyor.
15'inde bir şey kalmamış ya. <laughs> Onur bu arada Bursa'da oturuyor. Şu an izinde. Arkadaş bayağı bir izin yapay.
Tatil yapıyoruz da.
Benden çok tatil yapay, yayla yaşay yani.
Hava durumunu göster hava durumu.
Hava durum demin gösterdim. Şimdi bir daha göstereyim size.
Ben gidiyorum diye bulutlar ağlıyor yani.
La bırak abi işi ya. O gideyim işte ya bulutlar, o kesin kar yağacak ya. Kar yağsa da bir rahat etsek. Şimdi hava durum bir daha göstereyim size. Hava bu şekilde. Buraları biliyorsunuz o sığır yaydığım yerler. Ha şimdi ormana hiç girilmez yani. Değil mi Onur?
Aynen öyle.
Ormana hiç girilmez. Zaten bu civarlarda ayılan kurt çok dolanıymış bu sene. Şimdi deponun yanına geldik sayılır. <clears throat> Şimdi önce bir deponun durumuna bakalım. Depoda su var mı? Hiç su akmaya başladı mı bizim hortumdan? Boşluysa suyu bağlayıp dolduracağız. Ondan sonra su lazım olduğu zaman <clears throat> abi çünküleri ne zaman getirdiler buraya? Şimdi Onurcuğum sen kamerayı al, ben bakayım. Evet, depolar yarım dolu ya. Ha bu. Mesela oradan gelen hortum. Aa bak bir şey düşmüş yüzüne. Şöyle geçelim. Oo, yağmur da ne kadar ağır.
Hangi sizin?
Depoların mı?
Hı.
Depoların ikisi de bu.
Ha.
Bizim suyu ne kadar zaten. Akmay gibi bir şey. Aslında yukarıdaki depoya bakmamız lazım. Oradan herhalde Mahmut abi kesmiş onu.
Ha. Yaylalardaki suyu kuruttunuz Abdül Bey. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? <laughs>
Depolar yarım ya. Bu da yarım, o da yarım. Ama şimdi biter. Suyu içilecek ya. Ah. Geçen abi burada siren yaktı beni. Var ya. Yayla siren de çok fena yakar. Bakayım yakabilir miyim ben bunu? Kudali yakmaya ama yaprağı yakar. Yakayım sen.
Yok, kalsın.
Neye gidelim? Eskiden yaramazlık yaptık mı annem önerdi. Siranla aşlayacağım seni derdi. Siranla aşlayacağım. Ey gidi uşaklık ey. Al suyu bağlayalım buna da. Bunu acaba niye habına koydu? Ona yetmiyor mu? Yetmiyor. Bu doldu mu ona akar ya. Bir şey yapalım. Bağlayalım bunu. Selamun aleyküm. Lazım mı size? Ha tamam, o zaman ben o suyu takmayayım. Ben de suyu çıkarmadım çünkü üzüldüm, onlar gider. Aha. Tamam, sıkıntı yok abla, hadi hayırlı akşamlar. Evet. Suyu bağlamamıza gerek kalmadı.
<laughs> Bugünlük videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. <laughs>
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle. Çünkü şimdi suyunu kullandığımız komşu da suylarını içirecek. İçirsin ha, şimdi ahıra gidiyor zaten. Ondan sonra onlar bağlayacak onu. Benim bağlamama gerek kalmadı.
Cebola dediğim gibi yarım ama bizim su neredeyse akmay. <laughs> Çok azacık akay.
Aynen öyle.
Onur, sona yanaştık. Bugün son günün ha.
Aynen öyle dostum.
Ne, bol bol resim atarım sana oğlum. Merak etme yani. Resmin de var bende. Çay içerken falan filan yani masanın üstüne koyarım.
At at.
Yani hiç sıkıntı yok. Derim hey gidi bir Onur vardı. Şimdi olsa da çay içsek. Onur nerede sürünüyor.
Sıkıntı yok.
Sen ne, Amasya mıydın?
Amasya Merkez.
Merkez. İyi, Allah'tan mutluluk.
15. Piyade Eğitim Tugayı.
Onur'a bol bol dua edin arkadaşlar. Allah kazasız belasız gidip gelmeyi Onur'a da bütün askerlerimize de nasip eylesin inşallah.
Amin amin.
Askerlik hepimiz yapacağız. Vatana borcumuzu ödeyeceğiz. Gerçi biz sıramızı savdık yani, geride kalanlar düşünsün Onur.
Aynen öyle.
Sen git, kar yağacak kesin hadi.
Bu yol çok hoşuma gidiyor Kamarat ya.
Değil mi? Böyle kapıların arasında. Ama bu taşları temizlemem lazım gibi. Orası daha koyuydu sanırım. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Böyle karışık bir video oldu. Sıradan gündelik bir video. Şimdi hava çok bozuk. Siz de gördünüz şimdi ekranlarda. Hava çok bozuk olduğu için şimdi sığırda hem yüklü sığırımız var. O yüzden sığır çıkarmadık özellikle. Ondan dolayı böyle pek daha detaylı video çekemiyorum. Çekemedim yani. Neyse, şimdilik bundan idare edin diyeyim. Ne diyeyim yani. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bana destek vermeyi, beğeni ve yorum yapmayı, kanalımı önermeyi kesinlikle unutmayın diyorum. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Niye?